Haydi Çocuklar Camiye projesi kapsamında e, bugün e, final yaşanıyor. E, kasabamız öğrencileri camileri cıvıl cıvıl doldurdular. Gördüğünüz gibi şu anda dernekte e, güzel bir manzara var. Bütün öğrencilerimize Merkez Dişli Dayanışma Derneğimiz e, e, şu anda e, yemek veriyor. Gördüğünüz gibi hem büyükler hem küçükler şu anda doldurmuş durumdalar. Görüyorsunuz. Evet. Mehmet, Mehmet'e oradan Mehmet şeyi.
Yer yoktu ya, onun için
Hüseyin. Hüseyin'i şuraya alıverelim, Hüseyin şuraya. Hüseyin. Şu yukarıya geç oğlum, bak oraya.
Her tarafı kokulu.
Evet. Şu anda görüyorsunuz. Çocuklar yavaş yavaş sofraları dolduruyorlar.
Basri nerede? Şey, Basri nerede? Hani gelmem diyor, ben gelen gidiyor öyle dedim ben ya. Arkadaşlar.
Evet, e, şu anda soframızda gördüğümüz gibi yöresel bazlama ekmeğimiz var. Evet Mustafa Hocam, öğrencilerimizi e, davet ettiniz. Allah razı olsun. E, Merkez Diyad Derneğimiz her zaman bütün hayır işlerinde ön ayak oluyor.
Evet.
Lokomotif görevini yapıyorsunuz. Evet, neler hissediyorsunuz?
Gerçekten sevindirici. Çocukların böyle kuşlar gibi cıvıl cıvıl bir araya gelmesi. Hep büyükleri davet ediyoruz. Ee, bu sömestr tatilinde de küçükleri, minikleri davet edelim dedik. Bugünün küçüğü, yarınımızın büyükleri olacak bunlar. on beş gün boyunca camilerimize icabet ettiler, geldiler. Biz de bu şekilde çocukları ödüllendirelim.
Evet.
Beyinlerinde bir iz kalsın istedik.
Evet.
Sağ olsunlar geldiler. Çok memnun olduk, mutlu olduk. Yani şöyle bir tabloyu insan görmek gerçekten insanı bahtiyar ediyor. İnşallah geleceğimizden mutluyuz, umutluyuz.
Evet. Geleceğimizi e, bu yavrularımız e, teşkil edecek.
Evet, inşa edecekler.
Geleceğimizi onlar yön verecekler.
Geleceğimizi bu yavrularımız inşa edecekler. Bizim yerimizi bunlar tutacaklar.
Evet.
Şimdiden biz bunlara değer vermemiz lazım ki gelecekte ülkemiz daha iyiye, daha güzele gitsin. Ahlaklı, faziletli insanlar oluşsun.
Allah razı olsun.
Bu arada din görevli öğretmen, e, hoca arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Elinden gelen çabayı sarf ettiler.
Bu e, güzel organizasyonu hep birlikte yaptık zaten. Hem okul müdürlerimiz, dernek derneğimiz, öğretmen, imamlarımız.
Sağ olsunlar, evet. Bugünkü işçilerimiz bak ücret de almadılar. Bu da bizde hiçbirisi almadı, evet.
Evet.
Dediler ki bu da bizim katkımız olsun dediler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Geçen seneler de öyle oldu, aynen.
Evet. İşbirliği içerisinde e, bu e, güzel örnek çalışmayı yaptık.
Evet.
Allah razı olsun. Sizlerden razı olsun. Derneğimizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Arka planda çalışan e, çok anneler, bacılar var.
Sağ olsunlar, evet, mutfakta arı gibi çalışıyorlar.
Bu işe gönül vermişler. Çok sağ olun. Nez, nezdinizde e, Diş, Merkez Dişli Dayanışma Derneğimizin başkanı Hacer ablamıza ve çalışma ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Size çok sağ olun. Allah razı olsun. Oldu. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun diyoruz hocam.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Ne güzel bir tablo.
Sağ olun, sağ olun.
Öğretmen, imam, belediye başkanı işbirliği. Eskiden yoktu böyle şeyler.
Evet. Evet, sağ olun. Evet. Hemen şöyle bir kısa görüntü alayım ben. Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun. Nasıl, güzel mi yemeklerimiz? Evet. Şöyle hocam var.
Ya gelin yavrum, öğretmenler.
Burada müdürlerimiz var, öğretmenlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun çocuklar.
Ya çocuklar alın hadi bakayım.
Allah, yemeklerimiz de geliyor. Evet, gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl ortam var.
Gül ablalarımızın hoşuna gitti cıvıl cıvıl. Aynen kuşlar gibi.
Özlenen bir tablo. Dişli Dayanışma Derneğimizin öncülüğünde yapılıyor bu güzel çalışmalar. Evet, bu yemek organizasyonumuz gerçekten görülmeye değer. Evet. Helal olsun size, afiyet olsun. Helal olsun size, afiyet olsun çocuklar. Aferin. Vay be, burada miniğimiz varmış. Adın ne senin? Çok güzel Eren. Aferin. Hep büyük küçük. Ortaokul, ilkokul. Burada çok güzel bir kaynaşma örneğini görüyoruz. Maşallah. Çocuklar helal olsun, afiyet olsun size. Hadi bakalım. Evet, burada da büyükler var. Gördüğünüz gibi. Şu anda biz ayaktayız. Evet hocam.
İslam'ın ilk emri kelime-i şehadet getirmek. Akabinde Allahü Teala namaz kılmayı farz kılmış, emretmiş. Bizim ergenlik çağına gelen çocuklarımız, akıl baliğ olan çocuklarımız, gençlerimiz hepsinin namaz kılmasını Allahü Teala em, emir, emretmiş, farz kılmış. Bizler bu konuda hassas yaklaşalım, şeffaf olalım. Gençlerimiz, çocuklarımızı namaza alıştırmak için elimizden gelen ne varsa gayret gösterelim.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun, sizlerin sayesinde oldu. Burada güzel bir dayanışma örneği var gördüğümüz gibi. Hocalarımız, imamlarımız, derneklerimiz, dernek yöneticilerimiz burada sağ olsunlar. Emekli öğretmenlerimiz de var. Allah razı olsun diyoruz. Şimdilik e, çekimimize burada ara veriyoruz. Gördüğümüz gibi. Evet. Afiyet olsun çocuklar.